Merhabalar, İtalya'da Bari bölgesinde bir agroturizm işletmesini ziyaret ettik. İşletmenin e, tarlasından e, bir kesiti size paylaşacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi e, tümsekler var. Bu tümsekler ne anlama geliyor onu anlatmak istiyorum. Bu aslında güzel bir, iyi bir uygulama örneği. Şimdi bu tümsekleri e, işletme sahibi e, öğrencilerden gelen fikirler üzerine geliştirmiş. Ne anlama geliyor? Bu tümsekler üzerinde bitkileri dikiyor. Yani iki tane amacı varmış. E, buranın sahibi biraz yaşlı. Eğilip kalkarken zorlanıyormuş. Bu yüzden de öğrenciler biraz daha tümsek şeklinde toprağı yapmasını söylemişler ve bu fikri benimsemiş, bu şekilde yapmış. Bu tümseklere üç tane farklı bitki dikiyor. İşte yüksek boylu bitkileri en üst tabakaya dikiyor. Orta boy bitkileri ortaya, işte brokoli, brokoliyi de en alta dikiyor. Bu bitkilerin birbirleriyle etkileşimleri var. Aynı permakültürde olduğu gibi. Dolayısıyla etkileşimde oldukları için bitkiler daha fazla verim almaya başlamışlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz, arkamda görmüş olduğunuz yerde de e, geleneksel uygulamayı yapıyor düz tarlada. Ve burada da farklı bir model deneyerek ikisi arasındaki verimi karşılaştırıyor. Ve şunu görüyor e, buranın işletme sahibi. Bu tümseklerde yetiştirmiş olduğu bitkiler e, arkada görmüş olduğunuz geleneksel yöntemlerle yapılan alanlardan çok daha fazla verim veriyor. Birkaç faydası var. Öncelikle sulamayla ilgili düşünürsek suyu daha etkin bir şekilde kullanıldığını söylüyor bu sistemde. İkincisi organik gübre kullanıyor tamamen zaten. Burada hayvanları var, tavukları var. Bunların gübrelerini falan burada kullandığını söyledi. Bir üçüncüsü ise özellikle toprağın besin elementleri yönüyle çok fazla etkileşime sahip olduğunu söyledi. Daha yararlı bir şekilde toprak yapısını koruduğunu söyledi. Bir diğer şey ise söylemiş olduğu aromatik bitkiler kullanıyor. Özellikle zararlılarla mücadele ederken bunlar genellikle fareler oluyormuş buralarda. O farelerin özellikle bu tümsekleri yaptıktan sonra artık fareleri önlediklerini söylüyor. Aromatik bitkiler koyuyor toprağın Tümseklerin başlarına. Bu aromatik bitkiler hem fareleri hem diğer bitkileri, e, zararlıları uzaklaştırmaya yarar, e, yararlı olduğunu söyledi. Dolayısıyla bunu yaparken işte organik gübre kullanıyor, e, pestisit hiçbir şekilde kullanmıyor, zararlarla biyolojik mücadele elde etmeye çalışıyor. Suyun etkili bir şekilde kullanılmasını sağlıyor ve e, bitkilerin birbirleriyle etkileşiminden dolayı da e, verimin çok daha fazla yüksek olduğunu söyledi. Genellikle işletme sahibi diğer çiftçilere bu eğitimi veriyor mu, diğer çiftçiler benimsiyor mu diye bir soru sorduğumda diğer çiftçilerin, özellikle yaşlı çiftçilerin bunu benimsemediklerini, daha geleneksel yöntemlerle e, sürdürmeye eğilimde olduklarını, genç çiftçilerin ise buna daha meraklı olduğunu söyledi. Ama e, çiftçiden çiftçiye bir eğitimin e, olmadığını, etkileşimin olmadığını e, belirtti. E, işletme sahibini okullara falan davet ediyorlarmış. Okullarda öğrencilere bu sistemi anlatıyor. Ayrıca e, Erasmus projeleri ve Avrupa Birliği'nin diğer çeşitli projelerinden de öğrenciler özellikle bu işletmeye gelerek e, bu praktiği, e, praktisi uygulamayı öğrenmeye çalışıyorlar. Oldukça güzel bir model. E, belki Türkiye şartlarında da küçük ölçekli çiftçiler tarafından bu şekilde bir model uygulanarak geleneksel yöntemlerden nasıl farklılaştığını veya işletme sahibinin uygulamış olduğu bu aromatik bitkilerin işletmede uygulandığı zaman zararlarla nasıl mücadele ettiğini kendileri de gözlemleyerek bunu fark edebilirler. Teşekkürler.